Dostlar yine Azer Baba sahnede baba. Uzun bir zaman değil ha, kısa bir zaman sonra. Bak abi boru patik. Allah'ım esirgesin. Çok güzel bir buluzi. Bu kuşu uçurun abi. Kalite oğlu kalite. Dişisi nedir abi? Çok güzel bir küpeli sakar. Allah'ım esirgesin baba. Baştan bozuklu küpeli sakar. Böyle bir çift. Gel abi. Şu kuşu görün abi. Pratik. Allah'ım esirgesin. Kalk de kalkacak, parlayacak. Bana mısın demeyecek baba. E ne yapak? Buluyoruz abi, buluyoruz. Gel baba gel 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 gel. Gel şu Şami'yi göstermeyek mi abi? Şu küpeli, şu mıskalı, şu akıtmalı. Allah'ım esirgesin ya. Allah'ım esirgesin ya. Şu kanadın güzelliğine, şu çubuklara bir bak abi ya. Bak hele şuna bir bak. Küpeleri, mıskaları. Şöyle abi. Çok güzel bir Şami. Gel abi dişisine bak. Aynalı Şami. Şöyle etti mi sana iki çift? Bak abi. Biter mi abi? Azer babanın mekanında biter mi? Gel gel. Gel oradan tut hele. Bak hele tut hele bak bak. Bak Sakar'a bak Sakar'a. Sakar'ı görüyor musun? Bak Sakar'a bak Sakar'a. Allah'ım esirgesin ya. Allah'ım esirgesin böyle bir çift daha. Gelin oğlum siz de. İnin bakayım aşağı. İnin bakayım aşağı. Şöyle çevir onları. Gelsin buraya. Gel gel gel. Tutma. Tutma baba. Küpeli mıskalı. Allah'ım esirgesin. Allah'ım esirgesin. Bakın kuşların sahibi buradaysa da. Bak şu zırhlıyı göster şunu. Bak kuşların sahibi de buradaysa gelsin baba. Şöyle bir mavili. Bak abi şöyle bir mavili. Allah'ım esirgesin. Bizde kuş biter mi? Vallahi bitmez, billahi bitmez baba. Gel gel gel. Gel. Gör abi gör. Çok güzel bir şami tutma daha. Al. Bak abi. Gel. Heh. Görüyor musunuz abi? Teker teker hepsini. Hepsini gösterin. Bak abi mavili zırhlı. Tutma Allah'ım esirgesin. Çok güzel bir akıtmalı. Bak abi. Hepsi bomba ya. Hepsi bomba baba. Hepsi bomba. Şöyle de gel. Gel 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 gel. Şöyle güzel bir zırhlı dişi. Ya bu Azer Baba'da daha ne olsun baba? Kaç çift istersen kuş var ya. İstersen Şami, istersen diğer Şami. Bakın hem mıskalı hem küpeli. Hem sakar sakara çit, buludi sakar sakara çit. Daha ne olsun baba? Mıskalı zırhlı. Allah'ım esirgesin. Dön abi. Şimdi sipariş attığı için 0531 896 74 19. Alo sipariş attı Azer Baba. Çek baba. Çek baba. Alem kral görsün. Bak abi. Şu kuşların güzelliğine bakın arkadaşlar. Buludiye bakın. Vay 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 vay. Allah'ım esirgesin. İşte kuşların güzelliğine bakın abi.